Ne oluyor Halil? Sabahın köründe ne bu hali?
Burak'a her şeyi anlatmışsınız Münevver Hanım.
Ne anlatmışım?
Yani tam konuşmadım ama ona her şeyi anlattığınızı söyledi.
Bizim sırrımızı. Bizim sırrımızı anlatır mıyım Halil? Bunu nasıl düşünebilirsin?
Yani ama Burak...
Burak bana Yasemin'in kızgınlığının sebebini sordu. Ben de ona Pakize'nin klasik karı koca kavgalarımızı yanlış anladığını, babasının ölümünden beni sorumlu tuttuğunu, bana kızıp çekip gittiğini söyledim. Hiç Burak'a Ceylan'ı anlatır mıyım? Anlatmadım tabii.
Kusura bakmayın Münevver Hanım. Yani Burak öyle söyleyince ben de yanlış anlamışım.
Yanlış anlama. Bizim sırrımız bende güvende. Bunu sakın hiç unutma.
Teşekkür ederim Münevver Hanım. Yalnız bir konu daha var. Tahsin gibi bir tehlike ortalıkta dolaşırken Mine'yi başka birine emanet etmek istemiyorum. Yani eğer izniniz olursa Mine'yi tekrar ben götürüp getirmek isterim.
Peki Halil. Nasıl istersen öyle olsun.
Teşekkür ederim.
Burak, ee, baban söyledi de Yasemin bir arkadaşında kalıyormuş.
Evet anne öyle oldu.
Olur mu öyle şey çocuğum? Sana düşen kızı kolundan tutup buraya getirmek. Hem gözünün önünde olur.
Eskiden Yasemin'den uzak dur diyordun. Şimdi getir bizde kalsın diyorsun. Nasıl oluyor bu?
Geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişe mazi derler. Sen beni dinle, getir kızı buraya, tamam mı?
Neyse anne ben işe gideceğim şimdi, geç kalmayayım. Sonra konuşacağız ama bunları, tamam mı?
İyi tamam, sen benim dediğimi dinle. Tamam mı? İyi düşün.
Düşünürüm, düşünürüm. Hadi görüşürüz.
Oğlum.
Ne yaptın babam?
İyi oğlum, Mine'yi bekliyorum.
Ya dün söyleyecektim sana aslında da aklımdan çıkmış olanlar yüzünden.
Yasemin'i takip eden adam vardı ya.
Ee,
Tahsin değilmiş o.
onu biliyorum oğlum. Adamı görür görmez anladım zaten. Senin tarif ettiğin adama hiç benzemiyordu. Öyle birbirinize bir tepkiniz de yoktu. Senin o gördüğün adam Remzi'ydi. Hatta Yasemin'in yerini Tahsin'e söyleyen de oydu.
Neden yapsın ki böyle bir şey?
Neden olacak oğlum? Daha çok para için. Bunların ikisi işbirliği yapıyorlar. Bak Burak, şimdi daha dikkatli olmamız lazım.
Tamam baba. Ben artık gideyim hastaneye. Haberleşiriz.
Tamam oğlum. Dikkat et kendine.
Sen de.
Tamam.
Halil amca bugün okula birlikte gidecekmişiz.
Evet Mineciğim. Ne oldu, sevinmedin mi yoksa?
Hayır, çok sevindim.
Halil, aman gözünü seveyim. Mine'ye çok dikkat et, tamam mı?
Sen hiç merak etme emektar.
Heh, hadi iyi dersler kuzum. Allah senin açıklığı versin.
Hoşça kal.
Güle güle, Allah senin açıklığı versin kuzum benim.
Gel bakalım. Bekle, ben açayım senin için. Evet, kafaya dikkat. İşte bu kadar. <laughs>